Şimdi Hıdır emmi buradan girince zaten belli oluyor kerane oldu. Üzerinde yazıyor valla.
Hani ben bir şey göremiyorum. Bir şey göremiyorum burada. He?
Görürsün emmi, iyi bak.
Hani ben bir şey göremiyorum.
Görürsün görürsün. Amına koduklarım hepiniz aynısınız. Ne aynısı lan? Ne aynısı?
Amına koydum bir şey göstereceğim sabahtan beri bir, bir sikim anladığı da yok ha. Tövbe ya. Ne örüyorsunuz ağalar?
İyi emmi, düğün hazırlığı yapıyor.
He, yarın on dokuz sıfır sıfırda düğün varmış. Hazır mısınız?
He öyle valla. Hazırlık emmi.
İyi. İyi güzel iyi iyi. Sen ne alacaksın ye?
Ben burma alacağım emmi.
İyi. Güzel. Sen ne alacaksın?
Altın.
<laughs> İyi iyi. Sen ne alacaksın Sülo? İyi düşün.
Para. Para takacağım. Ne?
<laughs>
Para mı dedin?
Ne? O, o parayı nereden buldun lan?
Nereden bulacağım lan mal? Götten buldum.
Amına koyayım benim beş kuruş param yok.
Nasıl yok amına koydum. Bütün gün filmlerden para alıyorum.
Ya ama çarptırdı.
Amına koydum kim çarptı dedi sana. Bizim paralar da gitti ya. Film paraları da gitti.
Karşı otoparkta uzaylılar çarptı.
Uzaylıların amına koyayım, senin de amına koyayım.
Yapmayın ağalar.
Koyduk bir kere daha geçmez. Amına oğlum valla. Siktimin pezevengi bütün gün para harcıyorum. Orospu çocuğu.
Yardım edin. elli kuruş para verin ne olur.
Ha bok yardım ederiz. Kerane de git çalış amına koydum. Sikerim ben lan bir kerane bulamadım. Amına koyacağım ben senin öyle. Amına koyduğumun çocuğu git abi sigara al gel bakayım. Üf efkarlandım. Yaralı.